Düşünce özgürlüğünden tutukluluk sürelerinin sınırlanmasından, ilk olan hasap oğutları mühagüsünden hukuktan nefsiye geçsin kadar pek çok düzen yöne de yürürlüğe girdi. Yargı reform strateji belgesi kapsamında hazırlanan ergü paketinin resmi gazetede yayınlanmasıyla birlikte yeni bir dönem başladı. Artık haber vermesinin sınırlarını aşmayan veya eleştiri amacıyla yapılan düşünce açıklamaları suç değil, 5 yılın altında ceza gören 14 suç için Yargıtay'da temiz yolu açıldı. Cumhurbaşkanına hakaret, suçu ve suç oluyor övme, halka kim ve düşmanlığa tahrik gibi suçlarda verilen ceza, istinafın onayının ardından Yargıtay'da temiz edilebilecek. Tutukluluk süreleri de sınırlandı. Ağır cezaya girmeyen suçlarda tutukluluk süresi en fazla 6 ay olacak süre ağır cezalık suçlarda en fazla bir yıla, terör suçlarında ise bir buçuk yıla kadar uzayabilecek. <laughs> o hay kapsamında pasaportlarına el konulanlar için de yeni bir kapı açıldı ve rahat etmeleri koşuluyla eğer İçişleri Bakanlığı da onay verirse pasaportları iade edilecek. Meslekte 15 yılında bu kapları yeşil pasaport alabilecek. Savcı 3 yıla kadar hapis cezası gerektiren suçlarda kamu davası açılması da 5 yıl erteleyebilecek. Örgüt suçları kapsam dışında olacak. Seri ve basit yargılama usulü devreye sokulacak. Savcı, şüpheliyle anlaşırsa duruşmasız yargılama yapılabilecek. Cinsel suç malduru çocukların ifadeleri savcı nezaretinde özel merkezlerde uzmanlar aracılığıyla olunacak. Şüpheli ve sanık yüz yüze gelmeyecek. İnternet sitelerinde sadece sakıncalı bulunan içeriğe erişim engellenecek. Hukuk fakültesi mezunları mesleğe başlayabilmek için yeterlilik sıramına girecek. Düzenlemeler böyle. Sıra uygulamada. Adalet Bakanı Abdülhamit Gür, reform ancak iyi ve doğru bir şekilde hayata geçirildiğinde hedeflerine ulaşacak dedi. Evet yargı reformu strateji belgesinde ilk adım tamamlandı. Bir paketle gelen yeniliklerde uygulamaya girdi. girdi. ki yürürlüğe giren paket hayatımızda neleri değiştiriyor, neleri getirdi? Bunu ben konuklarımızla konuşacağız. Türkiye Adalet Araştırmaları Merkezi Başkanı Doktor Mehmet Sarı ve Doktor Reza Nepelzeme stüdyo konuklarım olacak. Profesör Doktor Ersan Şenses kalp bağlantısıyla katılacak yayınımıza. Eğer Kutçu ile Zanak Özdemir oldu. Birazdan gelecek ben önce stüdyo konuma hoş geldiniz diyoruz. Ve Mehmet Bey ve Skype konuma da Ersan Şen hocamıza da yine hoş geldiniz diyorum. Ersan ee, Hocam sizinle başlayalım. E, ee, bağlandınız. Yargı paketi yürürlüğe girdi dedik. Neler var? Çok sayıda da madde içeriyor aslında. Düşünce açıklamaları ile ilgili maddeler var. Tutukluluk süreleri ile ilgili var. El konulan pasaportlar. Ee, seriyle basit Yargılama. Ee, de hukuk fakültesi mezunlarının meslek sınavına girmesi gibi birbirinden bağımsız pek çok konu içeriyor. Sizden dinleyelim hayatımızda neler değişecek bu pakette Gölüksalp. Tamam buna tabii bir vefon demek e, isabetli değil. Neticede değişiklikler diyebiliriz. Yenileşme, iyileşme, e, olumlu. Bazı değişiklikler var. Bazı da bunu uygulama gösterecek. Ve fon dediğiniz zaman mesela adli kol teşkilat kurulursa bu reformdur. Veya bunun yanında yer e, ve yetki güvencesi hakim hani, ve savcılarla ilgili bu pakette göremedik. Bu bir reformdur. Yani bu e, yer geri bir e, e, katlı bir sistemin getirilmesidir. Burada reformdan ziyade örneğin yargılama olsunları getirmiyor Ceza bu yardıması hukukuna işte sizin biraz önce e, güzel özetlediniz yayının başlangıcında seriyle basit yardım dedi gibi. Burada e, tabi özellikle ceza mahkemesi kanununda önemli bir değişiklikler yapılacak. İşte pasaport taktikleriyle ilgili bir düzenleme var. E, yeterli olduğu söylenemez. Herkesin beklentisi sanki bu değişiklik olunca bu e, adli kontrol biri dışında pasaportta da ellerinden alınan yani seyahat yürüyekleri kısıtlanan bu FETÖ PDY döneminde özellikle kanun hükmünde kararnameler çerçevesinde çok çok karşılaştık. Her ne kadar pasaport kanunu 22. maddesinde uygulama varsa da bunlarla alakalı soruşturma, kovuşturma bitmişler. Varsa yani e, herhangi bir şekilde e, tatibatı, devam yerler varsa bunların tekrar seyahat belgelerine kavuşabilmesinin önü açılıyor. Ama bunun dışında eğer davası dosyası devam ediyorsa kısıtlı ve bunlar bakımından yol bir yöntem hala idari başvurular ve idari yargı yolu olarak gözüküyor. Bunu ifade etmek lazım. Bunun dışında hukuk takipteleriyle ilgili, mezunlarla ilgili gerçekten e, yani gerililiydi bu. Yapılması lazımdı ama burada tabii bir serzer işte bulunmakta yayın ile isabetli olacak. Şu anda 2018-2019 e, dönemine göre yani geçtiğimiz seneden bahsediyorum. Hukuk fakültelerinde 82.322 82, öğrenci bizi çok. Ve sürekli örneğin İstanbul Barosu kıymetli meslektaşla aynı barodan birlikte o baronun meşhuruyuz. Ya haftada yüzlerce yeni e, staj başvuruları bitip avukatlık e, Hakkı Nerede'den e, hukukçular var. E, tabii e, bu hukuk fakültelerinin sayısının çok fazla olmasından yani geçtiğimiz sene 67 faal hukuk köylerinin olduğundan söz ediliyor. Hatta bunların bir kısmının hukukçu olmayan dekanları nedeniyle %28'lik kısmının dekanlarının hukuk olmaması sebebiyle de ciddi eleştiriye tabi oldu. Yani o kalitenin ve sadece o katlık mesleği bakımından değil hakimlik savcılık mesleği bakımından daha arttırılması için bir defa hukuk fakültelerinin rehabilit edilmesi lazım. Bunu da yeri yermişken ifade etmekte fayda görüyorum. Ayrıca Fırdözeli aylakların teyitinde ya gidiniz oldu. muhakkak. Yani bu fakültesinin e, sünesini beş yıl veya da mezunlar mı sınav kurmak, e, tek başına çözüm değil. Bir defa planlamanız yani bu kadar mezuna siz iş imkanı sağlayabilecek misiniz? Örneğin avukat sayısına 60 binleri bonduğu İstanbul ilinde. E, çünkü dünyanın en büyük barosu ve bunu da bu gidişte kimse elinde mi Öyle bir zükür. İkincisi ise yani fakülteleri açmak değil. E, siz 5 kopyaşlar olmayan hukuk fakültesiyle kayıt bir yer dışarıdan e, ziyaretçi ziyaretçi öğretmeniz statüsünde değil de daimi orada kayıtlı profesör olmadan 19 e, hukuk fakültesinin e, hukukçu olmayan dekanının olduğu söylendiği bir ortamda e, siz e, daha baştan dışta zaten deyim yerindeyse sınıfta kadersiz Yani buraların ve her bir, biri dönmesi lazım. Dolayısıyla bu anlamda getiriyorlar sınav bir kaliteyi arttırma yönünde de altta işte, kurumunda e, bu çektelerini adayların e, niteliğini e, iyileştirmede çözüm olacaksa da bunlar e, yalnız başlarda yeterli olmayacak Buna ifade etmek istiyorum. Yani siz şunu yapmamasın. Böyle bir olmaz Yani hukuk fakültesinden bahsediyorsanız hukuk nosyonu olan insanların orada öğretici olması gerekir. Pek tabii ki e, dekanları sanki idari hizmet yapmaz. E, aynı zamanda akademik kadroları teşkil edip akademik hizmetlerde bulunurlar ki e, 17 Devlet Üniversitesi'nde İçi Vakıf Üniversitesi'nde eğer bir bilmiyorum ama e, ciddi bir makaleden bu alıntı yapıyorum. Bir tane yani dört çamam gözlerin makalesiydi. Onun makalesinde çıkan sonuç bu tabi e, herkes tarafından da öğrenildi sosyal vasıtasıyla. Hukuk kalitelerinde bu tür sorunlar var. Ve e, yine yayınınız yayınımız vasıtasında söylüyorum bizim ağaç yaşken iyilir misalinde hareketle bir defa. Bu kul ee, başlangıcı dersini temel hukuk bilgilerini hukukun evrası ilki ve esaslarını anaokullarında ilkokullardan itibaren çocuklarımıza öğretmemiz bu yönde bir takım eğitim faaliyetlerinde bulmamız lazım. Yani adında hukuk olan bir dersin e, sadece üniversite sıralarında sınıflarında değil e, daha beşli yedili yaşlardan itibaren adalet bu için temel de dediğiniz sokakta her yerde bugün oturduğumuz ben bu yayında siz orada ettiğimiz bizi seyreden dedim. Peki biz de yani, dair eredi baya bak hep bunda ama adında hukuk olacak. Her adında hukuk kavramının olup her çizgi hak ve temel bilgilerini başkalarının hak ve saygı olmanın gereklerini anlatıp hazmedilmesini sağlayabilecek ee, bir takım bilgilerin e, daha anaokullarından değil okullardan itibaren ağaç yaşken ilim e, atasözünden hareketle verilmesi lazım. Şu önemli değil, Burada tutukluluk sürelerinde o tutuklulukla başımız belada. Tutuklama tedbiriyle ilgili ama hey bu izin aracı. E şöyle çünkü tutuklama tedbiri Türkiye Cumhuriyeti'nde oldu babası bir kez niteliğinde yani basma kalıp sözlerle bir işen gereklilerin bile göz ardı edildiği uzun süre yargılamalarda suçsuzluk masumiyet karnesi devam ettiği halde bir koruma tekbiri yani adaletten kaçmayı veya dil karakteri engelleyecek bir koruma tedbiri olduğu halde 4 yıl 5 yıl 6 yıl, 7 yıllık uygulamalara tabi bunu biliyoruz. Bu tür sürü Şurek faydası var. Yine kan böylece müdahale ediyor. Fakat zihniyetimizde sorun var bizim. Yani biz tutuklamayı toplum olarak da hatta sosyal medya baskısıyla insan tutuklattığımız oldu bizi. Biz ceza gibi görüyoruz. Evet tutuklama tedbirinin tatbik edilmesi gereken yerlerde şartları varsa Tamam bu bu ama şartları yoksa ya adli kontrol teklimi tatbik edersin. Dörtçülük ikisi gereği ya da tutuklama tekbirini tatbik etmesin ama biz de e, yardıma bizi usulüldüğü için tutuklanmadın mı tamam. Toplumda da böyle bir beklenti var. Dolayısıyla ben burada bir zihniyet değişmesine ihtiyacına e, o değişikliği e, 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 izgaş olduğunu düşünüyorum. Ama isabetli Doğrudur. Bunlar yalnız ekşüra derdi. Bazı arkadaşlar bunu yanlış anladı. Zannettiler ki e, Kamunda gösterilen tutuklama sürelerinin nazami buluk sürelerinin bir bir de soruşturma da tutuklama sürelerinin getirildiği gibi bir hava istebildi. Bu doğru değil. Burada kovuşturma hariç de hava açıldıktan sonra demiyorum ama soruşturma ile ilgili asliye geza ağır ceza de terör suçları dediğimiz bu suçlardan dolayı yürütülen soruşturmalarda tutuk bulukta, azami süre sınırlarına getirildi. Yoksa e, Kanunda zaten var olan sürelere ilade tutuklama süreleri kata getirilmedi. Bu herkes tarafından böyle bilinsin ve bu noktada bir takım e, eleştiriler ben tabii işittim. Bu olma ilgili yazı da yazdım. E, kanun koyucunun mekli ve onun gerekçesi ek yeni süreler geçirmek biçiminde değil net biçimde soruşturma aşamasında. Çünkü kovuşturmayı el atmamış ona cesaret edememiş hala. Tutuklama bir noktasında Türkiye Cumhuriyeti'nin biçemediği davalarda ağır cezalık suçlar bakımından sorunlar olduğu için önce ko kovuşturma yani dama sırasında da bunu kısıtlayalım diye düşündüler. Fakat bunu yapmaya açıkçası daha önce böyle bir bizim teşebbemiz var. Cesaret edemedikleri için bu noktadan sarfı nezar ettiler. Şurası önemli, ee, seri ve e, ee, basit yavru alma geliyor ceza yargılama sıra. Yani örneğin e, 250. madde yeniden dizayn ediyor bizde ceza mahkemesi kanunda. E, savcıya anlaşma durumunda şüphelinin kabul etmesi durumunda ceza tayin etme demeyelim de ceza belirlene hakimin tasdikine e, gerekli kalıyor ama. Yani hakim onaylama kaydıyla böyle diyor e, hüküm var ama bunun anayasa 9. maddede edelim, e, bağımsız mahkemelere aittir yargı ilkisi. Cumhuriyet Savcısı bir yargıç Edenim işte diyor, hakim değil de biçimde eleştiriyor değil ama bu eleştiri çok isabetli olmayabilir çünkü neticede bu e, kabule bağlı şüphelinin kabulüne bağlı olan bu usul yani seri yarında bu neticede bir hacimin çörüp şüpheli dinledikten sonra onaylamasıyla yani Amerika Birleşik Devletleri'nde pazarlık usulü dediğimiz sistemin bir denzevlin basit halinin Türkiye Cumhuriyeti'ne getirilmesi biçiminde görüyoruz. Basit yardım usulü var bir de gelen. Yeni ama basit yardım usulünde bazı sorunların olmadığını e, söylememek için <laughs> <laughs> ve evet, e, e, tamam e, basit yer damı usulünde ise sorun çünkü üzerinden karar verme gibi bir ciyette e, mahkemi giderse böyle bir usul gibi ceza yargılaması da tabii bunun dürüst yargılanma hakkına edelim tamam soru sorabilme hakkına ne kadar bu bunun olmadığı meselesi de ayrıca tartışılması gereken hususlardan birisi bir de. Basit yargılamasyonuyla itiraz ederseniz, eğer bu itirazı sanık yaparsa kazanılmış hap olmayacak. Çok enteresan. Diyor ki, kendine güvenirsem itiraz et, kendine güvenmiyorsam basit yargılamasyonuyla derilen karara itiraz etme demek. Bu böyle bir e, değişik yer. Bizim e, bugüne kadar gördüğümüz sanıkların, müttesepatların korunması ilçesinin bir anlamda göz ardı girdiği, bir basit yargılama usulü biçiminde güzelleminin geldiğini görüyoruz. Ve ee, bu uzlaştırmanın bazı suçlar yönünden iniş çekildiği, işte suç eşyasının satın alınması, iş ve çalışma hürriyetinin ilgili güveni kötü kullanma gibi yani mesele davaya dönüşmeden tarafların bir araya gitinip bu uzlaştırmacılar vasıtasıyla anlaştırılması Cumhuriyet savcılığı soruşturması aşamasında böyle bir yol görürüz. Önemli mesele kadar burada konuşulması gereken e, tabii ki Karip bir yankara geçiyoruz. O da şu, ifade hürriyetinden dolayı ceza alanların 5 yıl hapis cezası sınırının aşılmadığı durumda kapalı olan temiz kanlı yolun burada açılması işte amat tartışma konularından birisiydi. E, o tartışma konusunda bu hükmü görmüş e, fakat fakaletin bastığı yok. Burada nokta, yani, burada ilgili atalım. E, çünkü Reza Bey de geldi demiştim az önce. Hoş geldin dostum Reza Bey. Siz biraz soluklanın. Şimdi aynı soruları e, Mehmet Sarı'ya da sormak istiyorum. Ve çok başlık var.